Selamün aleyküm. Değerli ablacıklarım, değerli kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız Allah'ıma şükürler olsun. Ben iyiyim. Yeşilliklerin içinde kayboluyorum. Şu yeşilliğe bakın, şu yeşilliğe. Her taraf yemyeşil. Bahçenin içleri diz boyu ot var. Bahçenin içlerine gezilmiyor. Vallahi bu sene gürün vurulanlar var ya, yandı yandı. Bu otlara ne gürün vurulabilir ne bir şey edilebilir. Yani hayvan olanlar da gelip biçmiyorlar da. Vallahi millete hep herhalde hazır lazım. Durumunu gösteriyor. Ben nereye gidiyorum biliyor musunuz? Söylemeyeceğim ama. Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Ceviz yedim. Hep dişlerimin dipleri doldu vallahi. Görürsünüz değil mi değerli ablalar? Şu yeşilliğe bakın. Şu otun bolluğuna bakın. Şu otların bolluğuna bakın be. Ey Allah'ım ya. Allah vermiş be. Vallahi. Cenab-ı Allah vermiş, vermiş. Vallahi değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şöyle güzel yorumlarınız var ya. Beni gerçekten çok mutlu ediyor. Allah da sizi mutlu etsin. Allah da sizi mutlu etsin. Mutluyum. Huzurluyum. Dün de Sunay gelmişti biliyorsunuz. Ona da bir yandan şey yapıyorum. Üzülüyorum gerçekten. Ben de bu akşam bakalım nereye gidiyormuşum. Yolum nereye gidiyormuş. Şöyle tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum ama bahçenin içinden gidelim değil mi? Tabii ya. Her taraf yemyeşil. Her taraf yemyeşil vallahi. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Yine yeşillendi fındık dalları. Acaba ne olacak bu Celal'ın halleri? Ustalarımız yine yok. Ustalarımız yine arazi. Ustalar yine arazi oldu. Yapacak bir şey yok. Bakacağız. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben gidiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bahçenin işlerini. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Her taraf ot. Bakın. Bunlar diz boyu.
Sizlere fındık göstereceğim ama dur bakayım. Burada var mı? Şurada bir tane var bak. Tam şu. Bakın. Görüyorsunuz değil mi değerli ablalarım? Daha aydınlıkta görebilsek daha, daha güzel olacak. Evet. Evet. Fındıklarımız bunlar. Evet. Yemyeşil ya. Vallahi yemyeşil. Şu güzelliğe bakın ya. Bu memlekette yaşanmaz mı ablalarım benim, kardeşlerim benim? Gülsüm Hanım gerçekten çifte bayram yaşıyor. Ben o günleri de yaşayamadım. İnşallah o günleri de bana Cenab-ı Allah nasip eder. Gülsüm Hanım vallahi çok şanslı. Çok şanslı. Ama işte ben de ustalar işte gelseydi bir an önce bu bayramı ben de yaşayacaktım. Ama yaşayamadım. Şu anda Gülsüm 3. bayramı yaşayacak. 3. bayramı. Gitti, geldi, tekrar bir daha gelecek. Gülsüm Hanım için çok şanslı Gülsüm. Ama tabii ki benim yanıma değil. Gülsüm Hanım'ın misafirlere gidiyor. Çiçeğe bak. Gülsüm Hanım'ın misafirlere gidiyor. Belki de şimdi gelmiş olabilir misafirleri de. İnşallah bir gün biz de göreceğiz. Anam anam bunlar nasıl bir şey? Bakın. Ben söylemiyorum. Ay. Ben söylemeyeceğim bunu. Bu da amcamın evi. Rahmetli oldu. Allah bütün ölmüşlerimizi mekanını cennet eylesin. Bakın bakın bakın. Görüyorsunuz. Bu da armut. Armudu bile var bakın. Bakın. Uzun ince bir yoldayım diyor.
Akşam olunca bu kuşların sesleri var ya. Bayılıyorum bunların seslerine ya. Bunların gibi bir de ben ötebilsem var ya ne güzel olacak biliyor musun? Evet, akasyalarımız çiçek açtı. Görüyorsunuz. Değerli ablalar. Akasyalar açıyor. Artık onların mevsimi. Bakın. Bakın. Vay be. Şu sese bakın. Ben konuşmuyorum. Kuşlar konuşsun. Ben konuşmayacağım. Kuşlar konuşsun. Bak yolda da bir tane gidiyor bak. Bak yoldakini görebiliyor musunuz? Bak kaçtı. Oy maşallah. Şimdi sesine bak. Evet emiş ama depeler sis altında. Bakın. Şu an depelerde sis var. Hafiften de yağmur atıyor. Görüyorsunuz. Akşam sesi, kuş sesi. Kuşlar konuşsun be, ben değil. Ben gidiyorum.
Ne oldu oğlum? He? Dur üstüme atlama dur. Üstüme atlama hayır. Dur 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 dur. Nasıl oynuyor bakın bakın bakın. Bakın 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 bakın. <laughs> Ekmek veriyoruz ben bunları karnını doyuruyorum ya. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Sen niye gelmiyorsun benim yanıma? He? Sen niye gelmiyorsun benim yanıma? Niye niye? Niye gelmiyorsun sen benim yanıma? Tamam. Tamam. Şımarma tamam. Şımarma ama. Bak üstüme atlıyorsun bak. Şımarma lan. Şımarma lan. <laughs> Şımarma lan şımarma. Şımarma lan şımarma. <laughs> Patilerinin benim ayaklarımı yakalıyor. Dur oğlum. Dur oğlum. Tamam. Dur oğlum. Ya. Dur tamam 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 tamam. Tamam la tamam. Tamam. Tamam oğlum tamam. Ana beni salmıyor. Bak bak bak. Tamam dur. Dur la dur dur dur. Tüysünü döküyor bu da. Bakın. Nasıl gidiyor bak peşimize gidiyor. Önüm sıra. Yürü git yürü git. Yürü gidelim hadi oğlum. Yürü gidelim. Oyun yapıyor bana. Bana oyun yapıyor oyun. Tabii ki ben bunları doyurmasam bunlar bana yanıma yanaşır mı? Yanaşmaz tabii ki. Akasyalar hep açmış vallahi. Çiçeklere bakın. Şimdi gider benimle beraber bu. Evet, Arif ablamızın evi. Akasyalara bakın. Ah kuş sesine kurban olayım ben. Bunların gibi ben de böyle konuşabilsem var ya. Vallahi. Ben nereye geldim bakın. Görüyorsunuz değil mi? Ben eniştemin ziyaretine geldim. Eniştemin ziyaretine geldim. Ben Sunay'ımın yanına geldim. Evet.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk gülüm benim. Bir tanem benim.
Eve gelelim neler yaptın?
Neler yaptın gülüm?
Bak bilister sarma sardı.
Anam. Anam sarmaya bakın. Sarmaya bakın.
Nasıl?
Sarmaya bakın. Yesim geldi hemen.
Pişireyim mi? Yer misin?
Ya sana ben yük olmak istemiyorum. Vallahi.
Yok pişireyim vallahi az yine pişiririm yerim.
Sana ben yük olmak istemiyorum canım benim.
Sorun değil.
Sunay'ımız
Et, salata yapacağım.
Yarın yolcu olacak, Allah'tan bir şey olmaz.
Ha. Yarın değil.
Gülüm sen gideceğin günü falan hep şaşırdın ya.
Evet, ne olacak unutayım da.
Ah canım benim.
Akıl mı kaldı? Sarma sarayım bugün de.
Ya ben sana diyorum yorma kendini ya.
Yok ya, ne yapalım?
Vallahi yorma ya.
İsraf etmek istemedi. Getirdim sarayım dedim.
He.
Sardım çok şükür.
Biz tabii ki misafirler de gelecek değil mi?
Aha, misafirler de gelecek.
Ya vay be.
Misafirim de gelecek.
Kim gelecek?
Yeni gelinim gelecek.
Vay. Hadi gözün aydın. Hadi gözün aydın.
Sağ ol. Gelinim gelecek.
Vay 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 vay.
Annesi gelecek, babası gelecek.
İyi iyi maşallah. Ben de çoktan beri zaten görüşmemişim bunlarla değil mi?
He.
Yani bir arada olmuş oluruz.
Konuşuruz inşallah.
Onlar şimdi videoya pek çıkmak istemiyorlar.
Yok, onlar video çekmiyor.
Onun için biz tabii ki burada bu şekilde kesim yapacağız. Ama onları görüntülemesine almayacağız.
Evet.
Ama ben dışarıda bir çiçek gördüm, bunu da çekmem lazım.
Hani çiçeği?
Ben gördüm, ben gördüm.
Gül çiçeği mi?
Evet.
He, çiçek atsın.
Gideyim. Hı hı.
He. Şunu diyorsun sen.
Hı hı.
Çek.
Sunay içeride, içeride. Evet, çiçeği Sunay'ın gülü bu. Sunay'ın gülü. Tabii ki ben Sunay'ımın yanındayım. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Adam ya, sen benim hiç yanıma gelip gitmiyorsun işte, hayırdır ya, aramız ayran içip ayrı mı düştük?
Yok ya, bana mısır aktı yine ya.
Mısır mı ektin?
Ha, mısır aldım aşağı.
Oo iyi, iyi. Bu sene güzel süt mısırı yeriz biz senden.
Önceden ektiydik de sonradan aşağıda bir yerde varmış fındıklığın içinde, orayı da ektirdim.
İyi, iyi maşallah maşallah.
Ondan sonra ama he, fasulye ektiydik, ektiydik yine yani diktiydik.
Yani boş durmak yok. Olsun, sağlık olsun.
Ha, ne yapalım elden
Ya bu şartelisi niye atıyor sizin?
gitti mi öyle?
Evet, bahçeler. Köy gibi yerde bahçe olmayınca olmuyor. Hele hele uğraşmayınca hiç olmuyor.
Burada.
Evet, kardeşim yine döktürmüş, yine döktürmüş vallahi ya. Ya ben işte bunu yoruluyordum, gelmek istemiyorum. Ama ne yapalım?
Sen gelmesen de yoruluyor. Bana gelsen de yoruluyor.
Kıramıyoruz. Ya şimdi gelmesem de yukarıya doğru getirmeye uğraşıyor. Ona da üzülüyorum. Benim gibi o da zayıf.
Olsun. Üzülmeyeceğim.
<laughs> Ya sevinci, ya o başka gülüm ya.
Sevineceğim. He.
Ya sevinmek, Allah razı olsun.
Yok. Yemek getiriyor iyi oldu diye.
Düşünmen yeterli bana da. Evet, döktürmüş bu akşam kardeşim. Ben bu akşam niye geldim buraya?
Afiyet olsun.
Kardeşimi yol etmeye geldim. Allah'ın izniyle.
Hoş geldin, safa gel.
Pazartesi mi burada olacağım, pazar mı?
Pazartesi burada olacak.
Öyle değil mi? Pazartesi, pazar günü çekeceğim değil mi?
Hmm.
Evet.
Kardeşimi yol ediyoruz. Allah'tan bir şey olmazsa.
İnşallah.
Ben birkaç gün önceden geldim. Bir gün önceden geldim. Sana şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum canım kardeşim.
Sağ ol.
Ellerine sağlık. Her şey çok güzel. Vallahi. Aynen kendisi gibi pırıl pırıl ediyor vallahi.
Bilmiyorum abi tam iyi pişti mi?
Olsun, sen canın sağ olsun.
<laughs> Acele ettim.
Sen pişirdiğin şey alaçiğli de yenilir yani. Hiç sıkıntı yok.
Yeniliyor yeniliyor.
Bizlere afiyet olsun değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bizimle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Az kaldırsan şeyi. Bunu göster ha.
Ha, göster, gördüm.
Acısı göstermedim.
Evet, tavada yemek daha daha tatlı oluyor.
Evet.
Bana dedi tabaklara koyalım dedi. Dedim yok dedim. O şekilde getirdim, onun dedim tadı daha bir başka dedim. Bizlere afiyet olsun değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Hadi afiyet olsun bizlere. Allah.